Bozma arkadaş.
Dur ya. Nereden geldin sen ya?
Rıcıfande ediyorum. Az önce korktuğum mevzuyu bir anlatır mısın?
Halil yeğenim.
Evet.
Bak şu senin hemen arkanda, yani sağ arkanda ve sol arkanda bulunan ağacın. Özellikle de sağ arkandaki ağaç.
Evet.
Bu tam bir asırda bu hale geliyor.
Kim sıktı?
Kesinlikle.
Dolayısıyla burada çevreye, doğaya zarar veren arkadaşlarımıza, sevgili kardeşlerimize sesleniyorum. Siz siz olun, bunlara dokunmayın. Gelin, şekil ada bak, Vural abi şey al, kameraya al.
Yiyin, için, keyfinize bakın.
Vural abi gibi gel.
Ben temizliyorum burayı, temiz.
Böyle kuru odunları toplayın.
Kuru odunları alın, götürün.
Ben çevreyi temizliyorum.
Bir asırda yetişen şu güzelim çam ağaçlarını kesmeyin kardeşim. Doğa katliamı yapmayın.
Ama Erdal hocam burada bir virgül bir şey söylerim.
Bizler gibi çevreci olun. Bakın biz gelmişiz.
Muhammed bir virgül koyuyormuş.
Burada kulha, yani bizim göle tabiriyle kulha ama batı tabiriyle böğürtlen ahududu dedikleri meyveyi yiyoruz.
Av dedi.
Bak onların ağaçlarına bile, dallarına bile zarar vermiyoruz.
Allahu Ekber.
Şimdi herkesi bu bilince davet
Ezan vakti.
Ezan vakti abi, bölge bitti orası.
ediyoruz. Birincisi bu. İkincisi,
İşkila gelin buraya arın.
turizm bölgesi olabilecek bir yer.
Evet maalesef.
Paşa kardeşim biraz önce dedi ya, 2500 rakımı olan bir yer.
Karadeniz'de olsaydı ya da Bursa'da
Ve her şey doğal. Şu an yediğimiz bu meyvelerin hepsi doğal. Bunlar ilaç sanayinde kullanılıyor. Siz değerli ilaç sanayindeki kardeşlerime sesleniyorum. Eğer bunları temin etmek istiyorsanız...
Ya şeydi, şehir içi kötü.
Evet Erdal Çapan, ne yapıyorsunuz?
Çalışır çalışır ya, düzgün gösterir he he.
Halil yeğenim, şu an bulunduğumuz yer sol tarafımız neydi?
Evet.
Yok o tank 1 ton 200.
Koroğlu.
Köroğlu Dağları.
Köroğlu.
Köroğlu Dağları. Sağ tarafımız.
Onun ki bir dakika abi.
Olduğumuz bölge de Ayoğlu.
1 ton 200.
Baba sen de geldin ticaret yapıyordun burada, kurban olayım yapma ya.
He he.
Şu doğal ortamda ticaret olur mu ya
Ticaret olur mu ya?
Bu doğal ortamda ticaret olur mu Muhammed?
kardeşim ya?
Ticaret değil ya, bir şey soruyor.
Ya ama bir şey sorsan da olmaz.
Ya sen Allah'ını Muhammed'ini seversen ya.
Kalk orada git başka yerde konuş ya.
Bak kovuldun resmen kardeşim.
Gidebilsem gideceğim daha.
Ulan görmüyor musun sen burada biz bir şey yapıyoruz.
Şu tilki alabilir miyiz?
Muhammed ona dokunma.
Az bakayım o içine giden nasıl?
Muhammed. Ulan dokunma oğlum, dokunma.
Hoca Allah'ın seversen.
Oğlum daldan ye, daldan.
Allah Allah. Ulan dalda yesene ya.
Daldan ye babam, daldan bak.
Ulan arkanda bak, ben sana bak göstereyim.
Tamam da sen özenle seçmişsin onları.
Dalından ye. Sen de
Abicim burada
Hasbinallah.
özenle seç.
Özenle seçmişsin.
rakım 2500.
Rakım 2500.
Evet, inan ki insanın nefes boruları açılıyor.
Benim şu anda nefes borularım tam açılmış.
Korumamız da var. Bu dayı hangi köylü?
Bu benim kuzenim oluyor. Mıkçerekli Hamit kardeşimiz. Bizim köyün de damadı. Yeter ablanın kocası.
Damat.
Berit dayıgil'in eniştesi.
Küçük enişte yani.
Yani Naime
Öylesi yok.
bizim kız bunu gönderdi.
kardeşimizin
Üçüncü büyüğü.
Dedi git bunları koru.
eniştesi.
İbo'nun bacanağı.
Tabii.
Yoksa eve gelme dedi. Bunu bizi korumak için bunu gönderdi.
Dayım İbrahim'in bacanağı Halil.
Ha bizim damatlar böyle.
Tabii.
Al. Şimdi bu böğürtlen diliyor, bizim dilimize kulha diyor.
Hocam bir iki tane bakayım nasıl?
Ya ahududu, biz kulha diyoruz buna.
Allah'ım ya Rabbim sen bana iman Kur'an nasip et ya Rabbim.
Amin.
Bunlar arkadan var ya.
Erdal kardeşim.
Bakayım nasıl onlar nasıl?
Ya bu çocuk hain hain.
Erdal kardeşim az önce kop.
Arkasında koca
Eğer bunları temin etmek istiyorsanız bizimle irtibata girin. Tamam mı?
Erdal.
fiyat alalım.
Yalnız bu <clears throat> ekiple gelmeniz lazım. Bu bölgede son zamanlarda 13-14 tane ayının yaşadığı, evet.
Vakası var.
Yani hırç.
Bu ayılardan birkaç tanesi insanlara saldırmış. Geçen sene 2017'de bir kardeşimizi öldürmüşler.
İnsan abi nereye? Ya bu nereye götürüyor?
Bu yılda 3 kardeşimizi yaralamışlar.
Bural abi oraya al, aşağı Değer onlar da hep içeceğim.
Dolayısıyla hemen arabanın yanı başında bizim güvenliğimizi sağlayan Hamit kardeşimiz var. Yani siz bu bölgeye geleceğiniz zaman muhakkak 0532 245 0682 nolu telefonu çevirip benimle irtibata geçmeniz lazım.
Güvenliğinizi sağlayalım.
Ben hem sizin buradaki güvenliğinizi sağlayacağım,
Güvenlikçi bizi burada bırakmış. Ayının yanında kendisi yukarıda.
Hem rehberlik.
hem de tabii hem de turizm alanlarını gezdireceğim. Bu muhteşem ne o?
Erdal'cığım. Erdal'cığım al. Onu al.
Bak görüyorsun. Anlatmaya gerek yok.
Vay şöyle olmuş, vay böyle olmuş.
Yani bak direkt bağında organik, doğal.
Organik.
Bu zannedersem Avrupa'da olsa şu gördüğünüz kavanoz en az nereden bakarsan 1000 dolardan aşağı değildir.
Ama bizde sadece 100 lira.
Aynen öyle.
Vay şöyle olmuş, vay böyle olmuş.
Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Çek hala onu çek.
İyi günler.